Merhaba arkadaşlar, bugün sizler <coughs> ah, öksürerek başladım videoya, ne kadar. Ee, premium çekilişi yapacağımı söylemiştim. Evet, şu an yapıyorum. Gördüğünüz gibi yapıyorum. Ee, Megreis var. Metin Özdemir var. Şöyle bir boş silelim. Özkan Sazak var. Ee, Marmeli Efendi var. Bir de Arzu Özdemir var. Toplu kayıt dedik. Kazananları bir kişi yaptık. Eleme yapalım. bir iki üç. Marmeli Efendi elendi. E, Megreis elendi. Arzu Özdemir elendi. Metin Özdemir elendi. Tabii ki de Özkan Sazak kazandı arkadaşlar. E, Skype adresimi şöyle. Şurada live iki nokta üst üste x Hakan alt tire Özdemir x alt tire bir. Altta da vereceğim zaten bunu arkadaşlar. Ee, lütfen bana ulaşsın ya da Facebook adresinden de ulaşabilir. Şöyle facebook nokta com slash asdas Q V Q elli dört kırk beş arkadaşlar. Şöyle bunu da yazalım. Sil. Evet arkadaşlar, işte e, Facebook adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Ve arkadaşlar bunu da şuradan söyleyeyim. Özkan Sazak e, bana ulaşmazsa bir daha premium çekilişi yapacağım. Lütfen Özkan Sazak bana ulaşırsa sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.